Herkese selam. Burası Crypto Troia kanalıma hoş geldiniz. Önce bir Bitcoin değerlendirmesiyle başlamak istiyorum. Bitcoin'de şöyle bir simetrik üçgen görüntümüz mevcuttu arkadaşlar. Geçen videoda bundan bahsetmiştim, hatırlarsınız. Bu üçgenin aşağı veya yukarı kırılımıyla sert hareketler gelebileceğini konuşmuştuk. Eğer yukarı kırılım gelseydi beklediğim bant aralığı burasıydı. otuz dokuz bin yedi yüz kırk bin yüz aralığı ki burası gelirse çok güzel karlar elde edebileceğimizi söylemiştim. Aşağı kırılımda da bu belirtmiş olduğum üç tane emergency desteğim diye, yani acil durum desteğim diye belirtmiş olduğum bu kırmızı destek çizgilerim, bunların en azından bir tanesinin test edileceğini bekliyorum demiştim. Bu desteklerimizden iki tanesi birden test edildi arkadaşlar. Önce otuz iki bin dört yüz otuz iki bin beş yüz bandını test etti. Burada tutunamadı. Sonra otuz bir bin desteğine kadar geri çekildi. Buradan dead cat bounce etkisi yaparak bir sıçrayış gerçekleştirdi. Şu an otuz dört bin iki yüz otuz dört bin üç yüz bandında seyrediyor. Burada otuz dört bin sekiz yüzde bir desteğimiz mevcuttu. Bu destek kırıldığı için zaten böyle bir büyük düşüş yaşadık. Şimdi bu desteğimiz artık dirence dönüşmüş durumda. Bunu kesinlikle kırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de yani burayı eğer kıramazsak, buradan bir red yerse bunun retest olarak sayılır. Bu çok kötü olur. Retest olarak bunu varsayarsak tekrar düşüş bu desteklerin test edilmesini sağlar. Bu yüzden, e, buraya gelebilecek bir hamlede buranın kırılmasını bekliyor ve diliyorum. Tabii ilk seferde olması şart değil. Burada bir akümülasyon, e, yine altların işine yarar, altları nefes aldırır. Burada bir minik akümülasyon sonrasında burayı kırıp tekrar şu aralığı, eğer şu aralığın içine girebilirse Bitcoin için çok olumlu senaryolar konuşmaya tekrar başlayacağım. Şu an için hala olumsuz değilim çünkü beni biliyorsunuz ben, e, boğa trader'ı değilim, boğa fenomeni değilim. Ben ayıda da trade ediyorum. E, ettiğim sizler de görüyorsunuz, güzel karlar alıyorum. Ayıda trade etmek benim için daha kolay. Yine büyük bir düşüş gelir. O düşüşlerde yine belirlediğim büyük, e, ana desteklerden alımlarımı yaparım. E, üç saat, beş saat bir gün içinde yine yüzde on on beş karlarımı alır cebime koyarım. E, Bitcoin için de bu eğer, e, daha önceki videolarımı izlemiş olsaydınız şu desteklerin ana destekler olduğunu bilir. Bu desteklerden alımlar yapabilirdiniz inisiyatif kullanarak. Onun haricinde yine belirlediğim bazı altcoin'ler var. Bunlar da yine çok önemli destekler belirledim. Bu destekleri izlemenizi tavsiye ediyorum çünkü, e, ben paylaşım yapsam da yapmasam da bu destekleri kaydedin arkadaşlar. Bu desteklerden düşüşlerde veya o desteklerin test edilme, edilme durumlarında e, inisiyatif kullanarak yine alım yapıp güzel karlar elde edebilirsiniz. Şöyle önce bir e, hot'la başlamak istiyorum. Bunu dün V I P grubumda verdim. Şu banttan verdim. Çünkü ben sıfır altmış dokuz sıfır yetmiş bandının bunda ana destek olduğunu belirtmiştim. Zaten arkadaşlarım uyardılar. Hocam hot'ta ana destek diye belirtmiştiniz bunu videolarda. Ee, bir bakar mısınız destek test mi edilmiş diye. Çünkü videoyu izleyen adamlar e, bunu biliyorlar. E, arkadaşlarımın uyarısıyla hot grafiğini açtım, inceledim ve evet ana desteğini test ettiğini gördüm. Hemen V I P grubumda hot alımı yaptım. E, sıfır yetmiş iki bandından şuradan alımını yaptık. Buralarda yakalayabildik. sıfır yetmiş iki bandından alımımızı yaptık ve e, ürün sıfır seksen üçlere kadar çıktı. yüzde on beşin üstünde bir karlılık söz konusu oldu yine hot'ta bir günde sadece arkadaşlar. E, yine hot için tekrar belirtmek istediğim, yani şurası bizim ana desteğimizdir. Ayrıca bir düşen diagonalimiz var. Bu e, diagonalin kırılımıyla şurada bir retest, tekrar bunun üstünde sıfır doksan üçlere kadar bir yükseliş olabilir. Yani bu destekten girememiş arkadaşlar, videoları izlememiş arkadaşlar, e, maalesef ki buralardan girmesini önermiyorum. Bu diagonalin kırılımı ve retesti ile beraber yine girilim yapılabilir. E, Hot'ta durum bu şekilde. Güzel kar aldık. E, dileyen arkadaşlarımız tutmaya devam edebilirler stoplu bir şekilde. E, onun haricinde yine çok fazla trade ettiğimiz, yani ürünün artık profesyoneli olduğum diyebileceğim bir ürün X R P. Bu, bu ürünü çok fazla trade ediyorum biliyorsunuz. Çünkü yani aldığı nefesi, aldığı, attığı her adımı takip ediyorum. Tüm zerresine kadar ürüne hakimim diyebilirim X R P ile alakalı. Şimdi X R P'de şunu söyleyebilirim. sıfır seksen üç sıfır seksen dört bölgesi bu üründe yine ana desteklerden birisidir. Dün burası kırıldı arkadaşlar. Hemen bir alttaki desteğimiz. Bakın bu çizgilerin ne kadar iyi çalıştığını görün ve lütfen videolarımın tamamını izlemeye gayret gösterin. Zaten kısa videolar çekiyorum. Bakın bu desteğimiz kırıldı ve hemen bir alttaki desteğinden bounce etkisi aldı. sıfır yetmiş sekizden arkadaşlar sıfır seksen sekiz derecesine, seviyesine kadar yükseldi. Bu eğer derece, bu destekleri, dirençleri bilseniz, bunları kaydetseniz, videoları izleseniz inisiyatif kullanarak buralardan sadece beni beklemek zorunda değilsiniz. Kendiniz inisiyatif alarak da buralardan trade edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi yine bu ana desteğimizin üstünde tutunmaya çalışıyor. Aynı zamanda X R P'de de şöyle bir düşen trendimiz, bir diagonalimiz mevcut. Ee, bu sıfır seksen dört sıfır seksen üç bandıyla bu diagonal arasında bir sıkışma beklerim. Bunun kırılımıyla da işleme girilebilir veya dileyen arkadaşlarımız için de yine desteğe yakın bir bölgededir. Ee, X R P'de de durum kötü değil. Zaten, e, şu kanalı biliyorsunuz. Bu kanalın içinde hareket ediyor ürün diye belirtmiştik. Buradan aldık, buradan aldık. Burada kar ver, kar aldık, satış yaptık. Düştü, buradan bir daha aldık. Burada bir daha kar aldık, satış yaptık. Yani sadece bu kanalın içinde trade ederek bile müthiş paralar kazandık. Ee, X R P'de de durum kötü değil arkadaşlar.
Onun haricinde az önce yine genel grubumda bir ürün paylaştım. Ana desteğine geldi diye paylaştım. Biliyorsunuz AVAX. AVAX'ta şöyle bir durum mevcut. Önce günlük grafikte açalım. Bunu az önce genel grubumda da paylaştım. Bakın on üç doksan üç şurada bir desteğimiz şu an için ama on üç doksan üçün bu ralliye başlamadan önce nasıl bir direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Defalarca deniyor, kıya-, kıramıyor. Defalarca deniyor, kıramıyor. Ve burada kırılımıyla beraber arkadaşlar on üç nok-, on üç doksanın, on üç doksan üçün kırılımıyla beraber üründe müthiş bir rally başlıyor ve altmış derecesine kadar, altmış seviyesine kadar üründe yükseliş olduğunu görüyoruz. Şimdi bu düşüş, e, trendinden, Bitcoin'de yaşanan, e, bu büyük düşüşten en çok etkilenen ürünlerin başında da AVAX geliyor. AVAX'ta yine o belirtmiş olduğum on üç doksan, e, artık destek olarak çalışıyor. Yani öyle çalışmasını umarım. E, günlük grafikte şu an oraya tutunmaya çalışıyor. Oradan alabileceği bir bounce etkisiyle yine bu tepelerin seviyesi olan yirmi dolarları ben görebileceğini düşünüyorum. Tabii ki burada tutunması şart arkadaşlar. Buranın altında bir günlük kapanış gelirse pozisyonumu stoplarım. Ee, çok küçük bir zararla stoplarım. yüzde beş, yüzde altı bir zararla stoplar ama hedefime de yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk hatta yüzde yüz karları alabilirim. Çünkü burada tutunursa bu buraların hepsinin, e, zamanla test edilebileceğini düşünüyorum. O yüzden AVAX için, e, olumlu bakıyorum. Olumlu bir görüşe sahibim. Bunu da hemen hem Telegram grubumda hem, e, V I P grubumda hem Twitter'dan hepinizle paylaştım. E, bunun haricinde yine, e, altcoin'lerin babası diye tabir ettiğim, altcoin'lerin önderi, lideri olarak tabir ettiğim Ethereum'a gelelim. Ethereum'da arkadaşlar şöyle dört saatlik grafiğimizi açtığımız zaman iki bin iki yüz yirmi altı doların ana destek olduğunu düşünüyorum. Tabii bunu bir bant olarak düşünebiliriz. iki bin iki yüz yirmi altı şöyle iki bin iki yüz seksen dört hatta iki bin üç yüze çekebiliriz bunu arkadaşlar. Şu aralığın iki bin üç yüz iki bin iki yüz yirmi altı aralığının destek olarak çalışmasını beklerim. Burası bir ana destektir Ethereum'da. Yine buraya gelebilecek, e, herhangi bir, e, iğnelemelerde veya bu alanın içinde gelebilecek mum kapanışlarında, yani şöyle bir hareket olduğu takdirde arkadaşlar buraları alım olarak değerlendiririm. Ama iki bin iki yüz yirmi altı altında gelebilecek her türlü dört saatlik mum kapanışında ben bu ürünü stoplarım. Şu an, e, alım bölgesine biraz uzak. E, o yüzden buralardan değerlendirmeyi önermiyorum ama bunu yine kaydedin arkadaşlar. Bakın benim bu paylaştığım desteklerin hepsini kaydedin. Benim paylaşım yapmam şart değil. Ben olmasam dahi bu desteklerden alım yapabilirsiniz. Tabii ki stoplu, yani buradan al-, alım yaptığınız üründe yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi stopu göze alarak buralardan alım yapılabilir. Bunlar çünkü ana desteklerimiz olduğunu söyleyebilirim. E, genel altcoin ve Bitcoin incelemem bu şekilde. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda incelenmesini istediğiniz altcoin'leri yine belirtirseniz E, hepsini incelemeye çalışırım. Ana destekleriyle birlikte görüyorsunuz en büyük düşüşlerde dahi yüzde on beş, yüzde yirmilik karlar alabiliyoruz. E, bu şekilde ayıda trade etmek çok kolay. Yapmanız gereken tek şey bütün videolarımı izlemek. E, aynı zamanda bu videoyu beğenip altına yorum yapan kardeşlerimin arasından bir, bir talihli kardeşimi yine V I P grubumda misafir edeceğim. Daha önceki yaptığım üç videoda, e, olmuş olduğu gibi üç videoda üç tane değerli kardeşimi, üç tane talihli kardeşimi V I P grubumda misafir ettim. Etmeye devam ediyorum. E, sizler de bu videonun altına yorum yapıp bu videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çekilişe katılma hakkı kazanırsınız. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.